Yerinde ya.
İşi bitti.
Nice oğlum.
Diğerleri orada mı acaba? Soldan geliyorum.
Yok gibiler kanka.
Hızlı hızlı.
Oo.
Tecavüz edecekler.
Ben çıkıp vurayım mı?
Çekilin yolumdan. Yerdesin.
Vay.
Ya ananın var ya ay sonun ben.
Bana da öyle vurdu lan.
Ya, ısınık değilim ya.
Spike yerleştirildi.
Hem de koşarak vurdu.
Orospu'nun doğurdu işte.
Fake.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Nice oğlum. İkimizin de belası çalınmış lan.
Sabah roketi.